Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar şöyle Mirolalar esasileri karıştırdım biliyorsunuz. Artık ortak alan kullanıyorlar. Şöyle arada bir iki tane de değişik kuş var. Şu kara kanata bir eş alacaktım. Bir türlü bunun ayarında, bunun vasfında eş bulamadım ya. Hep böyle Facebook'ta kanat deliklere açık, böyle kafası falan açık kuşlar var. Onlar da benim hoşuma gitmedi de. Bakacağız artık arkadaşlar. Kuşlar yeni folluklarına <laughs> alıştılar. Baya baya sevdiler. Yer kavgası bile yapıyorlar. İyi oldu. Kümesin ışıklandırması beyaz ampulle. Buraya komple bir led çekmeyi düşünüyorum. Kuşları daha da iyi göstereceğini düşünüyorum. Hayırlısıyla bakacağız. Arkadaşlar şimdi bugün ee, diğer kanala video çektim de bu yeni sistemle alakalı. Bu kanala da çekeyim. Abi eşhane sistemini bıraktın mı? Yani neden böyle forluk yaptın diye soranlar var. Eşhane sistemini bırakmadım arkadaşlar. Kümes çok kalabalık. Kümes çok kalabalık olduğu için eşhane yetmiyor. on iki göz eşhane var. Hepsi ağzına kadar dolu. Bakın burası dolu. Burası dolu. Dolu. Burası dolu. Şu alt dolu. Yani on iki gözün hepsi tamamı dolu. Bakın burada yeni de yumurtamız var. Biri yumurtlamış. Dün de bol paça yumurtlamıştı. Onu kaydırdım. Şu anda yumurtaya yatıyor. Hatta bol paçanın altına yumurta bile sürdüm. Hiçbir sıkıntı yok. Kuşumuz yatıyor. Kümesi hiç akşam videosu çekmiyoruz. Bir dedim akşam videosu çekeyim. Bak bak lan kelçeye bak nasıl kavga ediyor. Ben şu yavruyu arkadaşlar iki tane düzle birlikte paylaşıyordum.
İki düzle birlikte paylaştığım bu yavruyu o zaman kimse beğenip almıyordu. Çok güzel elli ayaklı baldırlı olacak diyordum. Kuş gerçekten de çok güzel elli ayaklı baldırlı da oldu. Muhteşem bir kına yaptı. Acayip bir kanat yaptı. Hala da yapmaya devam ediyor yani kuş. Kendini geliştirmeye. Ee, ince bir tepesi var. Ama bu kuşu ilerleyen zamanlarda kullanacağım. Tepesi çanak gibi bir kuşa vuracağım. Üzerinde çalışma yapacağız, değerlendireceğiz. Bir tane Türkiye ikincisi bir kuş aldım. O gelecek. Onu da burada eşe atacağız. Kupasıyla birlikte aldım arkadaşlar. Biraz kupayla birlikte almak biraz ee, pahalıya patladı ama olsun. Neticede aldım. Sadece kuşu satıyordu sahibi. Dedim sadece kuş yetmez. Kupayı da almam lazım. Kupayla birlikte aldık. Kümesimize şampiyon gelecek. Normalde biz bu sene zaten Vanta Bilekler'de festivalde şampiyon falan çıkartırdık arkadaşlar da. Festival düzenlenmiyor. Ben de gittim bir tane hazır şampiyon aldım. Gel oğlum buraya bir ya. Yani bu kuşu götürecektik festivale. Şu an ayak paçaları kırık ızgaradan dolayı. Vanta Bilek erkek arkadaşlar. Üst seviye bir karalığı var hayvanın. Çok üst seviye bir kuş. Bu da yanında dişisi. Vanta Bilek dişi. Bu erkeğin ayak takımını çekiyoruz. Tekrardan bir ayak takımı geliyor. Paçaları şu an kırık olduğu için zayıf. Tekrar bir paça takımı geliyor. Sonra at festivale yarışsın. Ya ilk üçte olduğu garantiydi arkadaşlar. Yani şu an var ya videoda size iyi bile gözükmüyor yani kuş. Hele ben gündüz video çektiğimde ee, nasıl söyleyeyim? Kamera parlıyor. Kuş aşırı açık çıkıyor. Gündüz falan video çektiğimde. Çok çok koyu bir kuş. Çok üst seviye bir kuş. Boyun falan yemyeşil zaten. Hani siyaha geçtim. Kuş bildiğiniz yeşil arkadaşlar. Öyle üst seviye bir kuş. Allah nasip etti, ürettik.
Hayırlısıyla dişi yumurtlayacak. Bunların iki takım yumurtasını almıştım. İkisi de nasip olmadı yani şey olarak. Dur. Bak kendini. Şimdi tekrar bir daha eşe attık. Kuşları ben uzaktan çektiğimde çoğu zaten kendini göstermiyor, emin olabilirsiniz. Böyle yakın detay çekimde mesela bak şöyle göstereyim. Şurada bir tane yavru var. Uzaktan çekiyorum. Kuş bir cacığa benzemiyor. Şöyle. Aa, bunun ilacını getirdim. İlacını damlatacağız. Dur. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok muazzam bir kına var kuşta. Çok da koyu, çok iri bir kuş olacak. Bu tepeliye format. Yani kasa katmak istediğim kuşlardan. Bu kuş daha yavru tüyünün üstünden atmadı. Yeni yeni göğüs tüyleri geliyor. Dev gibi bir yavru ya. Bununla format katacağız yani bu. Ee, ileride kepez mirolarımıza, düz mirolarımıza şey katacak. Tüyden sonra çok güzel olacak. Gözleri beyaz olsa daha iyi olurdu ama bakacağız. Gel bakalım kızım. Arkadaşlar şu hayvan yerde kendini göstermiyor. Topluluğun içinde kendini göstermiyor. Kanadı. Bu da yavru daha. Rastgele bir tane alayım. Dur. Kıpırdama. Dur kızım. Hı. Şöyle kuşları daha yakından gördüğünüz zaman bana hak vereceksiniz. Yani şu kuş aşağıda, yani kamera uzakken miro kuşu kendini göstermiyor. İlla böyle yakın yakın kameranın içine sokacaksın. Böyle hayvanı detaylı çekeceksin. Gerçi kimseye de zaten bir şey ispatlama derdinde de değiliz. Sadece aradaki farkı göstermek istedim. Işık farkı, bilmem ne farkı.
Onları bilin istedim. Gel. Gel yavrum gel. Arkadaşlar Türkiye'de kepez miro daha yeni oturdu biliyorsunuz. Yani yağlı miro e, yok denecek kadar az. Yani bir elin parmağını geçmiyor. Yağlı kepez miro. Düz çok. Düzde sıkıntı yok. Bu da yağlı kepez miromuz. Daha yavru. Kendini yapacak. Şimdi şöyle dur bakayım. Abi yağlı kepez miro ne demek diye soranlar olabilir. Şuraları görüyorsunuz mu arkadaşlar? Sarı sarı fitil. Bu kuş daha yapacak yani kendini. Bu daha yavru. Daha kuş kızmaya başlamadı. Dişi erkek onu şey yapmaya çalışıyoruz. yüzde seksen dişi. Yanında neydi bunun babasının adı? Mahsen diye bir kepez miro. Shakira'nın ve Mahsen'in oğlu var yanında. Ee, onunla eş attım. Bunun yavrusunu bu yağlı tepeli miro ne zaman çıkartacaksın diye soranlar var. Kısmet bu işler arkadaşlar. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Düz. Düzde sıkıntı yok. Elimizde anaç çok olduğu için on bir takım, on iki takım anaç olduğu için seri yavru çıkartıp e, seri sattığımız oluyor. Ama tepeli de fazla anaç yok. E, o yüzden mesela dışarıdan tepeli falan getirtiyoruz. E, anaç ne kadar çok, üretim o kadar çok olur. Anaç azsa üretim de az oluyor. E, iki yavru çıkıyor. E, mesela daha önceden müşterilerim oluyor. E, nasıl söyleyeyim? Mesela İzmir'e satmışım, İstanbul'a satmışım. Adam önden ayırtıyor. Kapora atıyor. Abi işte şunun yavrusu çıkarsa satma, ben alacağım. E ana ayırıyorsun zaten. Hiç atmadan, yani millet hiç görmeden çoğu yavru gidiyor arkadaşlar. O yüzden kepez mirolardan pek fazla yavru atmıyorum. Çıkan gidiyor. Baba Resasi'nin geldiğini hala bilmeyen var mı? Oğlu da kendisi gibi, gördünüz mü? Fotokopi. Fotokopi. O da, oğlu da ürkek.
Allah Allah. Kuşun kendisi ürkek. Oğlu da ürkek. Sen gel bakayım. Bu bir oğlu arkadaşlar. Musul. Gagayı görüyorsunuz zaten. Göğüs geniş. Hayvan kendini geriye çekiyor. Daha bir yavru. Yeni yeni ötmeye başladı yani. altı yedi aylık. Ya var ya yok. İki. İki oğlu. İkisi de babasının. Bak ya bak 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 bak. Bir dakika yerinde durmuyor bak bak. Bak daha onu tut, tutacağımı şey bile yapmadan. Kanatları çok yanmış güneşte. Oğlum bir dur lan. Ulan ne kadar ürkek bu ya. Yakalatmıyor kendini. Hı, dur dur boynun kırılacak. Sakın atlama. Hı. Bu da baba resasımız arkadaşlar. Kümesin demirbaşlarından paçaları ayağındaki markalar yüzünden fazla belli olmuyor. Çift marka var. Az önceki oğluydu. Bir dişiden, farklı bir dişiden bir oğlu daha var. Bunun kendi fotokopisi olan oğullarını satmayacağız. Yani bunların yavrusunu alıp satacağız. Ee, on dört resası var. İki kendine benzeyen oğlu, iki de kızı var. Onlar gidecek yani. Çok ürkek ya. Bu muhteşem bir detay arkadaşlar. Titrek boyun, musul. Ayak takımı çok dolu, paçaları şey, bileziklerin bastırmış.
Şu neyi biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bir tane keklik diye bir kuş paylaşmıştım. Hatırlıyorsunuz mu? Bunu Osmaniye'ye satmıştım. Bu Vantabileklerin mat çıkanları. Bu Zümrüt'ün oğlu. Kara dişiyle. Bunu Osmaniye'den geri getirttirdim. Eşiyle birlikte. Kara dişi biliyorsunuz urlandı. Rahatsızlandığı için sıkıntı. Şöyle ampul tutalım. Sıkıntı oldu. Bunu eşiyle birlikte getirdim. O keklik model. Daha yani bir tüy daha giyecek bu. Bir tüy daha giydikten sonra kanadı tam oturacak. Ama görüyorsunuz yani bir keklik kanadı ne kadar yapmış arkadaşlar. İlk böyle keklik hali alaca bulaca. Şu anki hali ilk haline göre çok çok daha iyi. İn oğlum. Evet, gece çekimimiz de bu kadar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.